Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yaman ve Seher'in düğününden sonra gelen en güzel karelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Setten olan güzel görüntülerimizi, ekibin bir arada olan eğlenceli mutlu hallerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.